Veri tabanı bağlantısını oluşturduktan sonra şimdi sıra onun içerisindeki tabloya bağlanıp o tablo içerisindeki bilgileri çekmeye geldi. Bunun için yine P H P komut satırını aktif hale getiriyorum ve hemen içerisine kodumu yazmaya başlıyorum. İlk olarak bir sorgu oluşturacağım. Bunu yine bir sorgu değişkeni e, ne eşitliyorum. Sorgu değişkeni şu olacak. MySQL query parantez içerisinde ve tırnak içerisinde bunu yazmam gerekiyor. Select yıldız from, hangi tabloyu kullanacağım? Burada tablo ismini yazıyorum. Hesaplar. Hesapların içerisindeki bütün satırları, yani bütün field'ları sorguya al diyorum ve daha sonra hepsini bir döngüyle ekrana yazdıracağım. While herhangi bir değişken ismi, ben burada m diyorum örneğin, eşittir MySQL fetch array parantez içinde hangi sorgunu? Yukarıdaki sorgu. Buradaki her bir satırdaki değerleri m ismindeki değişkene atıyorum. Ve daha sonra echo ekrana yazdırıyorum. Neyi yazdıracağım? M'in içindeki isim, sanırım bir isim vardı. Pardon, bir başlık vardı. Nokta, hemen yanına şöyle bir diyez koyalım. M'in içindeki hangi bilgi? İkinci bilgimiz yazar bilgisi. Sonra tekrar nokta koyuyorum ve B R etiketiyle bu satırı bitiriyorum. M'in içindeki, yani tablomun içerisindeki bir satırdaki başlık ve yazar bilgilerini ekrana yazdırıyorum. Kaç satır varsa while döngüsüyle o kadar döndüreceği için şu anda veri tabanında yer alan, yani hesaplar tablosunda yer alan bütün bilgiler ekrana yazdırılacak. Dosyamı kaydediyorum ve Google Chrome'da ön izleme yaptığımda karşıma deneme, bu bir deneme yazısıdır şeklinde sonuç geliyor. Hemen e, bu sayfanın title encoding'ini U T F sekiz yapıyorum ki Türkçe karakter problemim olmasın. E, kaydediyorum ve Google Chrome'a geçtiğimde deneme, bu bir deneme yazısıdır şeklinde e, sonucumla karşılaşıyorum. Onunla ilgili bir sonraki videoda Türkçe karakterleri nasıl düzeltiyoruz? Onunla ilgili bağlantı sırasında bir kod daha eklemem gerekiyor. Onu da bir sonraki videoda göstereceğim. Ee, bunun haricinde şu anda tek bir satırlık bilgiyi ekrana yazdı. Neden? Çünkü veri tabanında sadece bir satırlık kodum var. Eğer daha fazla olsaydı daha fazla yaratalım hemen. Google Chrome'u açıyorum.
Hemen şuradan MAMP ekranına geçip P H P MyAdmin'ime geçiyorum ve P H P MyAdmin'den P H P proje hesaplar tablosuna geliyorum ve yeni bir e, satır, yeni bir bilgi daha ekliyorum. Ekleye geliyorum. Başlık test iki, e, bu da ikinci test satırı isminde ikinci bir bilgi daha giriyorum. Göz ata geldiğimde artık iki satırlık bilgi var. Dolayısıyla ben geri gelip eğer e, bu sayfayı refresh edersem şu anda ikinci satırında buraya getirildiğini göreceğim. Yani veri tabanına bağlantıyı kurduk. Veri tabanı içerisindeki kendi veri tabanımı seçtim ve seçtikten sonra da hangi tabloyu istiyorsam o tabloya bağlantıyı kurup tablo içerisindeki bütün değerleri de ekrana yazdırmış olduk. Bir sonraki videoda da Türkçe karakterlere nasıl destek veriyoruz onu anlattıktan sonra içerik yönetim sistemine hızlı bir giriş yapmış olacağız.